Herkese merhaba, Selimistan hoş geldiniz. Ben Selim Çakır. Bu videoda size asansör sektöründe faaliyet gösteren 3 büyük şirketten bahsedeceğim. Otis, Kone ve Schindler. Bu şirketler şehirleşmenin dikey yönünü temsil ediyor. Yani binalar yükseldikçe ve nüfus yaşlandıkça bu firmaların rolü daha görünür hale geliyor. Daha aktif bir rol oynuyorlar. Eğer uzun vadeli yatırım yaparken altyapı, teknik hizmet ve küresel erişim bu konulara önem veriyorsanız bu şirketler dikkate değer olabilir. O halde ilk şirketten başlamak istiyorum. İlk şirketimiz Otis. Otis 1853 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde kuruldu ve bugün 200'den fazla ülkede faaliyet gösteriyor. Hem yeni asansör kurulumları hem de bakım hizmetleri sunuyor ve aynı zamanda teknolojiye yatırım yapıyor. Otis, istikrarlı büyüme ve geniş servis ağıyla öne çıkan bir şirket. Kone. Kone 1910 yılında Finlandiya'da kuruldu. Hem asansör hem de yürüyen merdiven sistemleri geliştiriyor ve 60'tan fazla ülkede aktif. Enerji verimli motorlar, sessiz kabin sistemleri gibi teknik çözümler sunuyor. Aynı zamanda sürdürülebilirlik ve tasarım odaklı çalışıyor. Schindler. Schindler 1874 yılında İsviçre'de kuruldu. Asansör ve yürüyen merdiven sistemleri üretip kuruyor. Metro, havalimanı gibi büyük altyapı projelerinde yer alıyor ve 100'den fazla ülkede faaliyet gösteriyor ve servis tarafında oldukça güçlü. Dijital bakım sistemleriyle arıza öncesi müdahale imkanı sunuyor. Kısa bir karşılaştırma yapacak olursak üçü de asansör sektöründe faaliyet gösteriyor. Ama farklı alanlarda öne çıkıyorlar. Otis en yaygın ve en köklü olanı. Kone çevre dostu ve teknik yeniliklere açık. Schindler ise altyapı projelerinde ve servis alanında güçlü. İşin özeti asansör sektöründe ve genele baktığımızda bu üç büyük şirket çok önemli şirketler. Yani hem asansör sektöründe çok önemli hem de genel olarak bu şirketler önemli. Zaten asansör sektöründe bunlar üç temel şirket. Yani bunlardan başkası en büyükleri yok. Ve kaldı ki binalar yükseldikçe ve nüfus yaşlandıkça da bu şirketlerin önemi çok daha artıyor ve çok daha aktif bir rol oynuyorlar. Dolayısıyla bu şirketlere yatırım yapmak oldukça bence iyi bir hamle. Yatırım tavsiyesi değildir ama benim önerimce gayet iyi bir fikir olduğunu düşünüyorum bu şirketlere yatırmak. Video bu kadardı. Eğer video sizin hoşunuza gittiyse ve yardımcı olabildiysem veya ilginizi çekebildiysem ne mutlu bana. Bunun için lütfen bana abone olmayı unutmayın. Ve abone olanlar siz eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğeni atmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.